Demeyeceğiz.
Altı.
Artık altıya geçiyoruz. Benim en uğurlu sayım sekiz. iki bin yirmi sekizi bekliyorum <laughs> ben. iki bin yirmi sekiz e, merakla seni bekliyorum. Daha yirmi altıya bile girmeden. Birazcık garip hissediyorum ya arkadaşlar iki bin yirmi altıya gireceğim için. Garip yani bir tık yani. Çok büyüdük ya. Çabuk büyüdük. Çok hızlı büyüdük. Çok hızlı oldu. yirmi iki yaşına giriyorum ben. İstanbul'a geldiğimde on yedi yaşındaydım.
Kanka ben şu an yirmi dört yaşındayım.
Hii, kıyamam. <laughs>
yirmi beşim lan bir dahaki yıl. Kalp krizi geçireceğim.
Ben şimdi size bir e, hemen bir soru sormak istiyorum. Yeni yıldan dilekleriniz neler? Çünkü insanların dileklerini gerçekten çok merak ediyorum.
Ee, Dilek.
Bir dakika, ben buradan bir moderatör e, ayarlayacağım. Nereden ayarlanıyor biliyor musunuz? Ee,
Kişi mesaj atacak, üstüne basacaksın.
hmm.
Oraya.
İyi, hadi bakalım. <laughs>
Yani mesela şey atacak. Değişik bir emoji atar, onun üstüne basarız.
Arkadaşlar, benim alıklık.
Beş tane çiçek atsın arka arkaya. Gül yan yana. Ünü kazanmak. <gasps> Çok güzel bir hedef.
Bir şey yazmış. Para, sağlık, para.
Parasal.
Sağlık, para, para yapman lazım. Ee?
<laughs> Tek dileğim para.
<laughs> Bir dakika.
Şey, biz ortak bir noktamız olabilir.
Bak benim dikkatimi dağıtıyorsun şu an. Moderatör yapamıyorum. Nurten vardı da Nurten'in moderatör yapacaktım. Nurten. Hmm. Ah be. Kovboy şapkası.
I T.
Çıkmıyor mu yorum?
Mm-mm, çıkmıyorsun. Sen galiba yoksun. <laughs> Sen yoksun Nurten.
Yüz tane yorum attım.
Nerede yorumun yok ki kanka, gidiyor. Ne yazdın?
Kalp atıyorum.
At.
Yüzüncüye.
<laughs> Yüzüncüye. Ee, em, biraz yavaş yazar mısınız chat'e? <laughs> Bir minik.
Ben halledeceğim.
Arkadaşlar.
Yüzüncüye atıyorum.
Ya aşkım tabii ki.
Bu moderatör nasıl seçiliyordu? Ha, okey. At bakayım. Beyaz kalp. Kalp kalbe karşı derler.
Kanka olmuyor.
Acaba seni dropladım mı? Drop deyince P U B G Mobile geldi aklıma.
Aa, benim telefonumdan moderatörlük yap.
Seni nasıl moderatör yapayım ben?
Ben bekle bakayım. Ben sende moderatör değil miyim zaten?
Peki bir şey soracağım. Moderatör yayın öncesi mi hazırlanıyordu yoksa yayında mı seçiliyordu? Yayında seçiliyordu değil mi? Doğru hatırlıyorum. Arkadaşlar beni bilgilendirin.
Yorumum gözükmüyor mu?
Kalbim. Kanka senin yorumun.
Benimki gözükecek mi?
Şuraya basıyoruz, tamam mı?
Ayarlar.
Ayarlar. Kapat.
Moderatörler.
Moderatör. Tamam.
Aa, gerek yokmuş.
Ya ne? Aa, çıkmıyorsun ama.
Beni yap, beni yap, benim telefonum veriyor.
Ee, Fat.
Ha ha, o bak mor.
Bu mu?
Aynen.
Mor profil kraliçe.
Hala mı çıkmıyor?
Tamam, onayla.
Onaylıyorum.
Onayladık.
Evet ya, ne yapıyorsunuz? Ay bu ev bir sıcak, bir sıcak.
Soğuk diyordun. Ay gökyüzü ne kadar güzel. Bak eğil bak ya da kalk bak.
Yani genel olarak öyle zaten gökyüzü bu saatlerde. Özel bir şeyi mi var yani, görüntüsü mü var şu an?
Hani dün kar yağdı ya buraya. Sen
Kazam nereden benim?
pul bir, pul biber.
Pul, <laughs> pul biber.
Pul biber.
Plan bir.
Ben pul biber demek istiyorum.
Arkadaşlar ben size bir soru sordum. Ben soruma hariç her şeyi şey yaptım yani, her yanıtı aldım şu an. Yeni yıl dilekleriniz neler?
Dediler ya para, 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 sağ.
Ama başka hiçbir şey yok mu yani?
<laughs> Herkes para.
Tamam zaten bak sağlık, para, tabii ki bunlar isteniyor ama mesela güç, daha mutlu bir yıl mesela ya da ee, daha başarılı.
Gözüme bir şey kaçtı.
Mesela atıyorum üniversiteyi kazandığım.
Onu da söylediler üniversite kazanmak diye.
Aa, görmedim o zaman. Benim ayıbım. Özür dilerim.
L G S kazanmak. Ay.
Kalbim sıkıştı bak siz söyleyince bile.
Feride'nin travmalar canlanıyor.
Benim travmalarım sıkacak, kalbim sıkışıyor.
Sağlık, başarı, mutluluk.
Yapmayın, bahsetmeyin bir daha. Zeka istemiş biri. Galiba onu ben de istiyorum. <laughs> Neyse, ortak yönlerimiz varmış.
Neye ne kadar yorum?
Öğretmen olmak varmış. Hmm. Okulda iyi notlar alma. Oha abla.
Ben de kuaförlük yapacağım bu yıl.
Sen bu sene kuaför olmayı mı diliyorsun?
Aynen. Gel bakayım.
Evet.
Ay Feride keşke bak çok güzel bir etkinlik bulmuştum, onu yapsaydık bu ya bu yayında.
Ne?
<laughs>
Ne yapsaydık?
Saçını böyle yılbaşı ağacı gibi
Ha, tam aklımdan geldi biliyor musun? <laughs> Kesin böyle bir şey isterdin dedim yani.
üstüne böyle bir şeyler asardık.
Selçuk teşekkür ederim. Yapabiliriz bu arada abla onu, biliyor musun? Şişemiz var, yılbaşı süsümüz var.
Yok yok o kadar değil.
Tokamız var.
Saçını.
Yayın sonuna doğru yapalım mı?
Kime yapacağız?
Bana.
Yok yapmayalım. Vazgeçtim ya.
Yapalım.
Öylesine söylemiştim.
Ya süslerimiz, her şeyimiz var.
Aa, yıldız kaydı.
Arkadaşlar yapalım mı yapmayalım mı?
Hayır.
Teşekkürler, teşekkürler.
Yok öyle şeyler yapma. Yapma onları.
Ya sana ne?
<laughs> Yapma.
Aklıma soktun yani şu an.
Saçına sprey sıkacağız.
Sprey mi sıkacağız?
Aynen.
Tokayla olmuyor mu?
Hayır, böyle yapıştıracağız ağaç gibi.
Spreysiz olmuyor mu?
Ha, oluyor kanka, saçını dik tutacağız.
Ya şişeyi koyacağız şuraya, bağlayacağız.
Tamam, sprey sıkıp böyle böyle tarayacaksın.
Hayır abi işte ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Ondan sonra işte şişeye bağladık ya saçımızı. Böyle döneceğiz işte şeyi.
Hayır öyle değil o.
Ben öyle diyorum.
Öyle olmaz. Bu saçını ben seni nasıl dik tutayım havada?
Olur. <laughs> Bırak saçımı.
Olmaz. Sprey sıkmak için.
Bunu yapmazsak sebebi ablam. Bilin. Suçlusunu görün.
Sprey sıktırtmazsan da sebebi sensin kanka. Yeni yıkadın saçını.
Evet, sprey sıkmayacağız tabii ki. Temiz saçıma.
Spreysiz olmaz.
Spreysiz oluyor mu Nurten o?
Olmuyor.
Kanka şu yılbaşı saçı yapıyorlar ya böyle kafana.
Olmaz sprey.
Spreysiz olmuyor. Oluyor mu?
Abi bak benimle inatlaşma. Ben yaparım. Neyse konuşmayacağım şu an.
Ben
Ben birazcık yeni yıl dilekleri okumak istiyorum hayal dünyamda. Olmuyormuş. Siz de söyleyin hemen ama, anladın mı? Hmm. Türkiye'deyim evet. Evimdeyim. Yuvam, Türkiye'm. Ölürüm yani, anladınız mı? Türkiye'm yani arkadaşlar. O kadar yere gidiyorum. Türk, Türkiye'dir yani.
ben yurt dışına gittiğimde tekneyi özlüyorum biliyor musun Türkiye'de? Mutfağı. <laughs> Türk mutfağını.
Huzur, mutluluk, sağlık, para yazmış biri dilekleri olarak. Ben ne istiyorum acaba? Sen ne istiyorsun yeni yıldan?
Ben.
Ben hiç düşünmedim bu sene.
Oo, benim istekler bitmez ki. <laughs>
Ben şey yani kafamda yeni yıldan şunu istiyorum demiyorum. Ben her her an bir şey istiyorum hayattan.
Ben yeni kıyafetler, yeni ayakkabılar, yeni çantalar, yeni araba, yeni ev, yeni ee, yeni ne olabilir başka bu kadar.
<laughs> Yeni yıl olmadan. Yeni olan her şey.
Yeni kedi.
Abartma, dört tane kedimiz var.
Bir de gri olsun.
Hayır abla.
Bir de gri olsun.
<laughs> Hayır. Kota doldu arkadaşlar.
Bir tane de.
Evde kaos çıkıyor. Olmaz. <clears throat> B on iki dilemiş biri. Galiba ben de B on iki diliyorum. B on ikim yok benim. Doktor teşhisi altında.
İspanya'ya gitmek istemiş biri mesela. Ben İspanya'ya gittim mi? Gittim. İki kere gittim. Ama biri Tenerife'de.
Bir de öylesine geçtik. İki.
Madrid. Madrid İspanya değil mi? Madrid İspanya'da değil mi?
<laughs> Ay.
Bak benim coğrafyamı <laughs> sakın sorgulamayın. Ben o L G S'den boşuna korkmadım.
Tamam boş ver, bu konuyu kapatalım, rezil olacağız.
Doğru söylüyorum. Bak evet.
Evet.
Madrid İspanya'da. Evet. Abla diyorum ki ben moderatörümüz buraya benim P U B G Mobile I D'mi koymuşken bir P U B G Mobile oynamayalım mı arkadaşlar?
Hmm.
Biliyorsunuz ki yeni yıl heyecanı.
Benim telefonum moderatörümüzde ama ben oynayamam, o yüzden ben senin telefonundan oynayayım.
Ben oynayacağım oradan. Beraber oynayabiliriz.
E, yayını da sen yap, oyununu da sen oyna.
Tamam bak ben gireyim. Arkadaşlar son zamanlarda bak gerçekten
Aa, yeni yıldan isteğim şeydi, pilatese geri başlamaktı, başlıyorum.
niye kaçıyorsun oğlum? Ben sana ben seni dövmüyorum.
Vuracağım.
<coughs> Bu arada ben e, iki bin yirmi beş yılımı çoğunluğunu e, ay ne güzel giriş ya. Bunu hep izlerken manipüle oluyorum. Baksanıza.
Ben de izleyeceğim. Aa, sen de ben. <laughs>
<laughs>
Kutuları. Bombayı kesin ben alacağım. Ay.
Bu ben.
Penguen ağlıyor. Ay kurabiyeye bak.
Bu ben. O penguen ben.
Bekle, onlar da izliyor ya. O kurabiye adamın içinden ne çıktı?
İzlemek isteyen P U B G Mobile indirip girsin lütfen arkadaşlar.
<gasps> Kızım. Kızım. Kızım geldi. Benim yeni yıl kurabiyem.
Bunu hiçbir zaman geçemiyorum nedense. Neyse arkadaşlar şu anda e, girdim. Diyorum ki bir el oyunu atalım. Bir el yalnız ne dersin?
Sesi kapatsam mı acaba?
Hayır o ses benim çok hoşuma gidiyor.
Şöyle bir tık geri çık da ben de yorumları okuyayım bari.
Kapatamam. Tamam.
Oynama demişler. <laughs> Oyna demişler.
Arkadaşlar ben oynarken bir tık gergin oluyorum, tamam mı? Hani şey bu böyle hani e, iyi oynama kötü oynama meselesi değil artık. Ben de böyle bir anksiyete başlıyor. Böyle bir adam gelince ha, gelme falan oluyorum. O yüzden bunları görmüyorsunuz.
Evet, buna gireceğim. Dur. Karlı eğlence diyarı. Tek girebiliyor muyum ya bir tur? Bu arada arkadaşlar siz de yeni yılınızda P U B G Mobile takımınızla girmeyi asla unutmuyorsunuz.
Kendi kendine ne yapacaksın?
Biliyorsunuz ki ben e, yeni yıla sıfır sıfırda P U B G Mobile'le birlikte giriyorum. Çünkü P U B G Mobile'da sıfır sıfırdan itibaren yılbaşı konsepti havai fişekler süper bir yılbaşı teması olacak. Onu heyecanla bekliyorum. Siz de takımınızla sıfır sıfıra kadar P U B G Mobile'da beklemeyi unutmayın. Eşleşiyorum.
Matching zamanı.
Ben de okuyayım biraz.
Aha I D'ni.
Poz verin demiş biri.
I D'ni oraya yazmışsın işte. Feride'nin I D'sinden ekleyeni rahatsız edin gece.
Şurada.
Zaten gece onu oynayacağım. <laughs> Senin I D'nin değil mi? Bu benimki değil. <laughs>
Bizim ikimizin ortak hesabının I D'si galiba bu.
Sen ortak hesabı çok güzel kullanıyor yani. <laughs>
<laughs> Ne yapayım arkadaşlar?
Kendim alayım gibi.
İkimizin Allah Allah ikimizin maç başlasın. Arkadaşlar P U B G Mobile'da biliyorsunuz ki karlı kış modu var. Ve ben her oyuna girdiğimde Livik'te, teşekkür ederiz bu arada hediyeler için, girdiğimde tilkiye gidiyorum. Geçenlerde gitmeye çalışırken iki tane adam tarafından sıkıştırıldım. Ve tilkiyi alamadım.
O iki adamı bulursak
Şimdi o tilkiyi almaya gideceğim. Eğer bir daha sizi görürsem yakınlarımda bile yine kaçarım. <laughs> Ne kadar cool bir kızım ya ben. P U B G Mobile'da bile. Tamam.
atlamayı ben yapacağım.
Ben atlayacağım. Hayır.
Atlamayı ben yapacağım.
Abi ya hayır. İşaretlediğim yere atlamamız lazım ama. Ben orayı istiyorum.
Ben kafama göre atlıyorum.
Penguin City.
Yorumları okuyoruz canım. Ben okuyorum.
Ama sen bana okumuyorsun. Ben görmüyorum şu an. Çok önemli bir iş yapıyorum şu an.
Yağmur de lütfen. Bu hafta video var mı? Abla bir kere adımı der misin?
Atladım.
Mutlu yıllar. İzlediğim bir dizi olmaz mı? Ben dizilerin hepsini izliyorum, Türk dizisi.
Oha ne kadar iyi gözüküyor Penguin City. Şimdi buradan birazcık loot toplayacağız. Ama burası çok birazcık ee, savaş alanı oluyor arkadaşlar. Ona dikkat ederekten biliyorsunuz. Abi hemen ayak sesi ama, tamam mı yani? <laughs> Koş.
Bak bu ses var ya.
Koş.
Sus. Benim travmam oldu o ses.
Dur ben.